Evet, herkese merhabalar. Ee, bir pazartesi gününden de e, herkese selamlıyoruz. Ee, Kripto Küratör'ün dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi spekülasyondan uzak, yalın ve anlaşılır bir şekilde e, newsletter üzerinden sizlere e, aktardığımız haber programına devam ediyoruz. Celil, hoş geldin.
Hoş bulduk Aybars. Merhabalar.
Nasılsın? Her şey yolundadır inşallah.
Yolunda, e, yoğun bir çalışma temposunda devam ediyoruz. Piyasada da gündem çok yoğun.
Süper. İlk haberle başlıyorum. E, İngiltere'de kripto borsalarda bir vergi e, haberi var. E, bununla başlıyoruz. Borsalarda vergi sesleri yükseliyor.
Vergi konusu çok önemli bir konu Aybars. Kripto para düzenlemelerinin eşiğindeyiz. E, düzenleyici belirsizlik, birçok ülkede düzenleyici belirsizliğin kaldırılması adına önemli adımlar atılıyor. Yatırımcıların e, en çok beklediği e, düzenleme aslında vergi düzenlemeleri. Çünkü artık birçok ülkede yasaklamanın oldukça ötesine geçmiş durumdayız. İngiltere'de Aybars, e, Nisan e, iki bin yirmide bir yasa yürürlüğe girdi. Dijital hizmet vergisi. Bu yasa arama motorları, dijital pazar yerleri, sosyal medya uygulamalarında yapılan satışlardan eğer global ölçekte beş yüz milyon sterlin üzerindeyse satış, e, lokal ölçekte yirmi beş milyon sterlin üzerindeyse yüzde iki vergi alıyor. Oran çok yüksek bir oran. İşte tartışma tam olarak burada başlıyor. Kripto varlıkların statüsü hala belirsiz. Kripto varlıklar bir mal değil, bir menkul kıymet değil, para olarak kabul edilmiyor. İngiltere açısından konuşuyorum. Ama diyor, yani Telegraph'ın haberi bu. Borsalara bir yazı gittiği ve dijital, e, bu az önce bahsettiğim dijital hizmet vergisine muaf oldukları yönünde bir yazı gittiği Telegraph tarafından haberleştirildi. Tabii oran çok yüksek ve, e, birçok, e, borsa, e, bu kapsama girebilir. Nitekim Coinbase'in geçtiğimiz yıl İngiltere operasyonlarındaki geliri yirmi bir milyon sterlin üzerinde, yirmi beş milyon sterlin sınırına dayandığında Coinbase gibi global borsalarda vergi kapsamına girebilir. Buradan Adidas Sandbox ortaklığına geçelim istersen Aybars. E, Adidas geçtiğimiz günlerde sanırım Coinbase'di değil mi? Bir ortaklık gelmişti. Yok, Coinbase'deydi.
Evet. E, Coinbase'de de bir ortaklık geldi. E, burada haberin detayı aslında on yedi Kasım Çarşamba günü Adidas N F T dünyasına girdiğini açıkladı. Nike'ın hemen N F T dünyasına giriş yaptığını belirttiğinden hemen sonra. Burada Adiverse adlı bir e, Metaverse yapımı üzerinde çalıştığını ve bunu Sand-, Sandbox Metaverse platformunda gerçekleştirdiğini duyurdular. E, bugün de yine yaptıkları e, Twitter paylaşımında Adiverse'ün e, işlemlerini tamamladıklarını ve e, arsa parsellerini satın aldıklarını e, kamuoyuyla duyurdular. Burada hani Nike'dan sonra e, Adidas'ta P O A P katılım kanıtı protokolünü başlatarak e, ünlü spor e, giyim mağazası resmi Twitter hesabı üzerinden de P O A P yönlendirmeli bir linki de paylaştı. Bu da e, ne anlama geliyor aslında? Şöyle, yüz kırk dört parsellik bir Adidas Originals alan köprüsü oluşturdular Sandbox üzerinde. Benim kendi görüşüm burada işte kişilerin e, P O A P protokolünü kullanarak çeşitli e, Metaverse'te sahip oldukları Adidas Originals ürünlerini daha sonrasında da fiziki bir şekilde sahiplenebilmelerinin e, adımı atıldı. E, marka hani Roblox'taki e, rakibi Nikeland'e benzer bir şekilde bir Adiverse girişimini başlattı. Bu sayede de hani arazileri alarak ben de Metaverse'deyim dedi. Firma ilerleyen zaman diliminde toplulukla da daha çok farklı e, çalışmalar yapacaktır. E, bunu da yine ünlülerle yapmalarını bekliyoruz. Geçelim Jack Dorsey'nin istifası gündemde, böyle bir haber geçmiş. Burada durumlar nedir? Bir öğrenelim senden.
Şimdi Jack Dorsey bir Bitcoin destekçisi, hatta e, bir maksimalist diyebiliriz ama toksik bir maksimalist değil kesinlikle. E, biosunda, Twitter biosunda e, çok uzun bir süredir Bitcoin yer alan bir liderden söz ediyoruz. Twitter'ın C E O'sundan söz ediyoruz. Aynı zamanda e, ben e, Jack Dorsey'in popülizmden uzak, e, gerçekten ekosistemin e, varlığını, felsefesini özümsemiş biri olarak çok önemli çalışmalar yaptığını düşünüyorum. E, kripto paraların benimsenmesi adına. Bunların arasında yeşil madencilik projesi var, e, daha merkeziyetsiz bir madencilik geliştirilmesi, e, daha e, merkeziyetsiz ve bütün insanların erişebileceği bir donanım cüzdanının geliştirilmesi, yine Square ve Cash App gibi uygulamalarla e, Bitcoin'in Bitcoin tabanlı, kripto para tabanlı ödeme ve finansal hizmet altyapısının sağlanması ve e, kripto paralarla bahşiş verilmesi, yine N F T'lerin benimsenmesi adına kişilerin e, kendi profil resimlerini N F T'leriyle Meta, MetaMask gibi cüzdanlarını Twitter'a bağlayarak değiştirebilmesi gibi çok radikal, çok önemli adımlar attı. Dolayısıyla biraz üzüldüm Jack Dorsey'in gitmesine, e, Twitter'ın başından gitmesine. Gerçekten ekosisteme çok ciddi katkıları olan birisiydi. E, kendisi ayrılma gerekçesini e, on altı yıllık e, yoğun Twitter macerasını sonlandırmak istediği ve yetkin olduğunu düşündüğü kişilerin, yetkin olduğu yetkin olduğunu düşündüğü kişilerden oluşan bir yönetim mekanizmasının Twitter'ı en iyi şekilde yöneteceğini söyleyerek ayrılmasının zamanı geldiğini vurguladı. Umarız daha güzel gelişmelere vesile olur. Belki Jack Dorsey'i tamamen kendisini Bitcoin'e adamış, Bitcoin odaklı bir girişimde de görebiliriz diye düşünüyorum Aybars. Buradan OpenSea'ya geçelim. OpenSea geçtiğimiz günlerde çok ciddi bir yatırım aldı ve çok ciddi bir değerlemeye ulaştı. Ve şu an geleceğin Alibaba'sı olma yolunda ilerliyor mu Aybars?
Evet, şu anda e, baktığımızda bu yıl içerisinde Temmuz ayında bir nokta beş milyar e, dolarlık bir yatırım değerlendirmesi olan OpenSea'nin şu anda on milyar dolarlık bir yatırım değerlendirmesini aştığını görüyoruz. Son alınan yatırım değerlendirme turuyla da on bir milyar dolara yakın bir e, yatırım değerlendirmesine ulaştığını görüyoruz. Buradaki son yatırım turundaki, e, üçüncü yatırım turundaki OpenSea'nin, e, OpenSea'ya yatırım yapan kişilerin kimler olduğu bilinmiyor. Ama platform gün geçtikçe bir e, gerçek dünyadaki Alibaba gibi veya e, Amazon gibi olma yolunda hızla ilerliyor. Bilinen bir yanlışı da bunu düzeltelim. OpenSea aslında bir N F T pazar yeri olarak bilinse de aslında tüm open, e, tüm pazar yerlerinin de bir N F T aggregator özelliği görevini gören bir uygulama aslında. E, yakın, yakın zamanda da yine OpenSea'nin farklı atılımlarla e, piyasayı domine etmesi bekleniliyor. Şu anda en ön planda bulunan e, N F T e, platformu diyebiliriz. Buradan e, bir başka haberimize, bir D A O haberine geçiyoruz. Krause House D A O haberine e, Celil şimdi aktarıyor.
E, D A O'lar şu an trend Aybars. E, hatta çok e, ciddi bir trend olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ben uzun bir süredir e, D A O'larla ilgili yazılar yazıyorum ve D A O'ların geleceğine inandığımı söylüyorum. Kripto para ekosisteminde D A O'lar kripto varlıkla dahil olunduğu için ve neticede oy mekanizmasında ne kadar çok kripto varlığın varsa o kadar fazla yer alabildiğin için plutokratik yapılar olarak nitelendirildi ve bence gerektiği ilgiyi görmedi. Ama şimdi salt karar verme yönetim mekanizmasının da ötesine geçen yatırım fonksiyonu, yatırım fonu fonksiyonu gibi farklı formlarda D A O'ların geliştirildiğini görüyoruz. Ve Aybars, ben aslında uzun bir süredir yatırım fonu tarafında D A O'ların çok büyük bir potansiyel taşı-, taşıdığını hem yazılarımda hem farklı ortamlarda ifade ediyordum. Nitekim önce N F T yatırım fonlarını gördük. Pleasure D A O, Flamingo D A O gibi ve bunların her birinin çok farklı formlarda tasarlandığını gördük. Fonların nasıl tutulduğunu, yatırımların nasıl yapıldığı, kararların nasıl verildiği, katılımcıların neye göre belirlendiği, akredite yatırımcı mı yoksa herkesin public mi olduğu gibi birçok başlık var. Ama bir yatırım fonu D A O kurgusu bence çok çok önemliydi. Çok daha önemli bir şey oldu Aybars geçtiğimiz e, haftalarda. E, bir D A O ortaya çıktı ve bir N B A takımı satın almak istediğini duyurdu. Bu çok önemli bir gelişmeydi. City D A O diye bir e, oluşum ortaya çıktı Wyoming'de. Wyoming'de e, geçtiğimiz yıllarda D A O'larla ilgili bir düzenleme, limited şirket altında hukuki kişilik tanıyan bu e, organizasyonlara bir düzenleme geçmişti. Bu D A O bir arazi satın aldı ve vatandaşlık verdi. E, ve e, Constitution D A O diye A B D Anayasası'nın orijinal kopyasını almaya çalışan başka bir D A O formuyla tanıştık. E, işte Krause House D A O da bunlardan biri ve bir N B A takımı satın almayı amaçlıyor. Bunun için geçtiğimiz günlerde bin Ethereum e, hard cap'i sınırı olan bir N F T satışı yaptı. Çok kısa bir sürede hepsini sattı. Airdrop'la katılımcılarına belli aralıklarla Krause token dağıtıyor ve ileride eğer bir N F T takımı satın alacak fonlamaya ulaşırsa Katılımcılarına, bu fonlama sürecine katılan katılımcılarına bir yönetişim token'ı verilip bir yönetişim token'ı dağıtıp hem yönetim mekanizmasında hak tanıyacak hem de gelirleri e, katılımcılarıyla paylaşacaklar. Buradan e, Rarible'a geçelim. Rarible tarafında da oldukça önemli gelişmeler var. Sözü sana bırakıyorum Aybars.
Evet, e, bir D A O haberinden aslında yine bir D A O kullanan N F T Marketplace'i Rarible platformuna geçiş yapıyoruz. E, Rarible e, bilindiği üzere uzun bir zamandır platformunu update etmeye devam ediyor. E, OpenSea'nin en büyük rakiplerinden biri Rarible bilindiği gibi. E, Rarible içerisinde daha önceden Facebook olarak e, bilinen e, uygulamada geçen Messenger özelliği gibi bir özelliği aktif etmek üzere bir update çalışmasında bulunduğunu iddia etti. Ve Rarible bu sayede N F T alım, satım ya da trade yapan e, yatırımcılara ya da koleksiyonerlere platform içerisinde sohbet edebilme ve alım satım işlemlerinde mesajlaşma özelliğini aktif etmeyi planlıyor. Bunu niye bu şekilde yapıyor? Çünkü N F T alım satım volümlerini arttırabilmek ve etkileşimi daha çok e, ölçümleyebilmek amacıyla e, Rarible C E O'sunun yaptığı açıklamaya göre platform e, bu özelliği entegre etmeye hazırlanıyor. Bu tamamıyla bir mesajlaşma ya da chatleşme e, fonksiyonel özelliği olarak algılanmasın. Sadece bazı belirli kişilere e, belirli kısıtlamalarla e, konuşabilme imkanını sağlayacak. Bu özellik sayesinde de Rarible platformu e, alım satım işlemlerinde ve genel platformun gelişmesi için e, bu özelliğin çok önemli olacağını düşünüyor. Yakın bir dönemde de bunu gözlemleyecekler ve tamamıyla platforma entegre edip veya entegre etmeme kararını alacaklar. Buradan bir Grayscale'ın Metaverse raporuna geçiyoruz. Önemli bir rapor. Şimdi detaylarını aktaracak Celil.
E, şu an Metaverse trendinin içerisindeyiz ve Metaverse projeleri, Metaverse yapılarının çok ciddi değerlendiği bir dönemin içerisindeyiz. Ayrıca N F T trendine benzer şekilde büyük markaların, işte Adidas gibi markaların, Facebook gibi teknoloji de, devlerinin e, hızlı bir şekilde e, angaja oldukları bir ekosistemin eşiğindeyiz. Aslında büyük bir hype'ın, trendin eşiğindeyiz. Ve Grayscale çok önemli bir aktör bu noktada. Şu yüzden önemli. Grayscale dünyanın en büyük dijital varlık yönetim e, şirketi, bir varlık yönetim şirketi, kripto para odaklı ve geçtiğimiz günlerde bir Metaverse raporu yayınladı. Bu raporu yayınlaması bile çok değerli ve şunu dedi. E, Web iki artık geride kaldı ve Web iki şirketleri Metaverse'deki potansiyelin farkına vardı. Herkes gözünü risk sermaye şirketleri dahil Metaverse'e dikti şeklinde e, teması olan bir rapor yayınladı. Bu raporda şunu diyor: gelecek birkaç yıl içerisinde Metaverse yapılarından elde edilen gelirler bir trilyon doları geçecek. Yani yıllık getirili, getirisinin bir trilyon doların üzerinde olduğu bir Metaverse ekosisteminden söz ediyor.
Ve şunu diyor, şu an yıllık getirisi on beş trilyon dolar gibi olan Web iki e, teknolojilerinin bu teknolojiye çok hızlı uyum sağlayacağını, çünkü e, başta da belirttiğim gibi potansiyelin, e, bu alandaki potansiyelin farkına vardıklarından bahsediyor. Ayrıca Metaverse ile ilgili bazı metrikler var Grayscale'in raporunda. Örneğin iki bin yirmi yılından bu yana e, Metaverse cüzdanlarında, adreslerinde daha doğru bir tabirle on kat artış, iki bin yirmi bir Haziran itibariyle de elli bin aktif Metaverse cüzdanının olduğunu, Metaverse adresinin olduğunu vurguluyor Grayscale. Ya bu verilerin ben çok değerli olduğunu düşünüyorum Aybars. Ee, aslında şu an, e, eşiğinde olduğumuz bir hype trende dair oldukça güzel veriler içeriyor Metaverse raporu. Ben mutlaka izleyicilerimizden okumalarını, e, tavsiye ediyorum. Buradan N F T Torrent sitesine geçelim. Bu da çok ilginç bir haber. Ee, aslında N F T'lere inanmayan birinin başlattığı bir hareket. Aybars bize özetleyecek.
Tabii e, şu anda güncel olarak N F T'ler ünlülerin çok fazlasıyla alım satım işlemlerinde ve ön planda bulunduğu bir dönemde sosyal medyanın da etkisiyle N F T hype'ı sürekli olarak gün geçtikçe, e, artmaya ve popülerleşmeye devam ediyor. Bunun en büyük artıları da, e, tabii ki de fenomenler ve ünlülerin bu sektöre birer birer geçiş yapması. Tam da bu noktada Pirate Bay'de, e, Ethereum ve Solana'ya ait olan, e, tüm non-fungible tokenların, e, iddia edildiği üzere tabii ki de on yedi nokta doksan altı terabaytlık bir arşiv ortaya çıktı. Bu eylemin arkasında Güney Avustralya'da yazılım geliştiricisi Geoffrey Huntley var. E, kendisi, e, tamamıyla N F T'lerin, e, yanlış anlaşıldığı ve, e, bunların, e, çevreyi kirlettiğine yönelik ve ekosisteme zararlı bir, e, dünyada bu işlemlerin yapılmasını bir noktada eleştirmek için, e, bir, e, torrent başlattı. Bu torrent'in içerisinde de, e, çok fazlasıyla, e, N F T datası Ethereum'a ait, Solana'ya ait, Solana ağına ait, e, datalar var, N F T'ler var. Bunu da bir sanat projesi olarak Twitter'ında paylaştı. Tabii N F T'ler şu anda her ne kadar, e, ağır eleştirilere rağmen de, e, devam etse de, yani bu eleştiriler, eleştirileri almaya, ünlüler tarafından benimsenmeye ve topluluklar tarafından kullanılmaya, tercih edilmeye devam edecek. E, kendisinin başlattığı bu akım gittikçe büyümeye de devam ediyor. Tabii ki de burada bir noktada da çok fazlası N F T ekosistemi içerisinde de right click, e, haterlar tarafından da bu yapılan işlem kınanıyor. E, kendisi tamamıyla bunu bir, e, eleştiri olarak, bir sanat projesi olarak sunduğunu iddia ediyor. E, her ne kadar N F T'lerle ilgili olumlu haberleri sürekli olarak duysak da N F T karşıtlarının da arttığı bir dönem içerisinde olduğumuzda belirtmeden geçmek istemiyorum ve bir diğer haberimiz Amerika'dan, şimdi bu haberi sizlere aktaracak. Önemli yine bir rehber yayınlandı bankalarla ilgili.
E, bu rehberin önemi şu: Federal Mevduat Sigorta Kurumu A B D'de geçtiğimiz e, haftalarda e, bir an önce düzenleyici belirsizlik giderilmeli dedi ve inovasyonlar, girişimler için e, daha belirgin bir düzenleyici ortam oluşturulmalı. A B D bu alandaki rekabeti kaybediyor dedi, kripto para alanındaki rekabeti. Dolayısıyla sermaye çekme perspektifinden e, bir an önce biz dedi e, düzenleyici bir çerçeve ortaya koymalıyız. E, nitekim Aybars geçtiğimiz haftalarda hem Senato'dan hem A B D'de farklı düzenleyici kuruluşlardan şu tarz açıklamalar geldi. Biz kriptoyu, kripto inovasyonunu ne dışarı kaçıralım A B D dışına ne de A B D içinde e, kontrolümüz dışındaki odaklara teslim edelim. Aslında bankalar için gelen rehber şu demek Aybars. Artık e, bir realite var ama biz bu realiteyi ayrı bir şekilde düzenleyip işimizi zorlaştırmaktansa bankalara entegre edip, yani gitsin kullanıcılar bankalardan kripto alsınlar. Borsaların, yani borsalar bankalardan rol çalmasınlar. Ama Aybars tabii ki bugün kripto inovasyonunun farkında olan insanlar gidip geleneksel finansın merkezinde bankalarda kripto para işlemi yapmayacaklardır. Çünkü burada kullandıkları finansal araçlar vesaire çok sınırlanacak. Bu son düzenleme hamlesinin arkasında O C C var, A B D Para Birimi Denetimi Ofisi, F E D var ve Federal Mevduat Sigorta Kurumu var. Ee, henüz e, geliştirilme aşamasında Biden da daha önce bu yönde bir kararname çıkaracağına dair sinyaller vermişti. Yakın bir gelecekte böyle bir rehber gelebilir. Buradan e, Spider-Man N F T giveaway'ine geçelim Aybars. E,
Tabii geçelim. Ee, yani rehber ve e, raporların yine her hafta olduğu gibi bu hafta da çok sıklıkla karşımıza çıktığı bir haftadayız. Ee, son haberimiz yine N F T'lerle ilgili. Spider-Man'in bilindiği üzere yeni e, filmi e, çok yakında e, görücüye çıkacak. E, bugün e, yirmi dokuz Kasım itibariyle ön satış günüydü biletlerin. E, toplamda da doksan bin adet olması planlanan ve yüz tane farklı N F T e, varyasyonuna sahip, tasarımına sahip N F T koleksiyonu bu ön satışta e, kullanıcılara dağıtılacak. E, A M C tarafından, yani sinemacılık alanında çok önemli bir yapının, e, bu N F T üzerinde, yani A M C Entertainment olarak, e, hissedarlarının, yani hisse sahiplerinin, e, anladığımız kadarıyla farklı N F T yatırımları da var ve bu farklı N F T yatırımlarında N F T'nin benimsenmesini hızlandırabilmek için sinemacılık sektöründe de biletleme alanında da, e, bilet sahibi olan kişilere toplamda seksen altı bine yakın N F T'nin, e, dağıtılması planlanıyor. Bu N F T'ler, e, genel olarak da Spider-Man filmine ait yüz tane farklı varyasyonda seçenekte sunulacak. Çevre dostu olarak bilinen Wax blok zincirinde, e, tamamıyla ilk karbon nötr blok zinciri olarak onaylanmış, ultra düşük karbon ayak izine sahip bir blok zincir olduğu iddia edilen Wax tarafından da bir, e, N F T Marketplace'inde bu N F T'lerin dağıtımı, e, ve verification'ı, e, yani onaylanması, görüntülenmesi sağlanıyor olacak.
E, sinemacılık sektörüne de artık N F T'ler tamamıyla girmiş durumda diyebiliriz. E, bu haftalık e, bizden haberler ve gelişmeler bu kadar. E, bizleri Twitter hesabı üzerinde, e, LunaDAO Twitter hesabı üzerinde, YouTube kanalı üzerinde ve e, lunadao nokta substack nokta com e, haber bültenlerimiz üzerinden her hafta bildirileri, haberleri, gelişmeleri takip edebilmek için takipte kalabilirsin. E, bir sonraki haftada da görüşmek dileğiyle. E, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.